Yıldız. Serkan Bolat'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Serkan Bolat, Ayda Yıldız'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Yıldız. Serkan Bolat'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Serkan Bolat, Ayda Yıldız'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Merhaba Magazin Express izleyicileri. İkinci videomla karşınızdayım. Bugün bu videomun konusu da Sen Çal Kapımı dizisindeki büyük yakınlaşmalar. Aslında güzel yakınlaşmalar. Değil mi? Yani özlediğimiz yakınlaşmalar. Aşk dolu yakınlaşmalar. Dizi ilk başladığında, başladıktan sonraki işte bu Eda ile Serkan'ın yavaş yavaş işte birbirlerine aşık olmaları ve işte birbirlerinden ayrılmak istememeleri vardı biliyorsunuz geçen sene ve yine bir ara böyle işte tekrar bozlar olayı. Şimdi bu yakınlaşmalar, aşklar, birbirlerine sarılmalar, öpüşmeler yine çoğaldı. Evlilik. Vay işte. Herkes bunu hayal ediyor. Aslında neyi hayal ediyor? Tabii ki dizideki o sahnelerin gerçek olmasını. Yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in evlenmesini.
Hayal ediyor. Diyeceksiniz ki bazıları hayal etmiyor. Olsun, onları ben onlar için söylemiyorum. İşte evet diyor. Ve devamlı şey var, sarılmalar, öpüşmeler var. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmalar var. Evlilik cüzdanı Kerem Bürsin'le Hande Erçel, Eda'la Serkan. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmalar. Efendim, şimdi diyecek işte böyle hani günaydın diye uyandırması, işte birbirlerini bu şekilde her şekilde böyle <laughs> çok güzel sahneler bunlar. Sevgi ve aşk sahneleri. Peki bunlar gerçek mi diye tekrardan bazısı diyor ya yani. Gerçek. Gerçek olan nedir biliyor musunuz? Tabii ki dizide şu an ilerlemeler var. Bunlara bakın. Şimdi bazı insanlar diyecekler, şey yapıyorlar daha önce. Ben şimdi bunu size tekrardan söylüyorum. Evet, bu dizi, bu şu sahneler rol gereği senaryoda. Ama içlerinde yaşadıkları aşk, yani birbirleriyle yaşadıkları aşk, Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in bu yaptıkları bu rollere bakın ne kadar yansıyor. Çünkü gerçeği yansıtıyorlar biliyor musunuz? Yaşadıkları şeyleri. Günaydın diye diyor mesela. Ondan sonra işte o birbirlerinin gözünün içine bakmalar, o gülümsemeler, Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in gözünün birbirlerine ayırmak istememeleri. Bunlar aslında onların yaşadığı çılgın, ateşli aşkın göstergeleri. Bakın. Kucağına alıyor. Evet diyor. Bakın böyle işte şey uyurken ona öpücük kondurması Hande Erçel'in ya da işte Eda'nın. Bu şekildeki bu sahneler aslında aşkın ispatı izleyenler. Ve zaten bu dizinin izlenme sebebi de o. Yani maalesef sona yaklaşıyoruz dizide. Ama maalesef diyorum ama aynı zamanda da bu dizinin olması gerektiğini de biliyorum, bu şekilde olmasının gerektiğini. Çünkü ikilinin bir şekilde artık bu dizinin bir şekilde mutlu sonla bitmesi için yapılan şeyler bunlar. Konu belli çünkü. Zaten yaz ayındayız ve çok kötü felaketler de yaşıyoruz. Bu izlenme oranlarını daha da etkiledi. Çok çok kötü izlenme oranları kanalda. Ama bu tabii ki dünyada ve sosyal medyada, internet ortamında izlenmesine engel değil. Onları her şekilde görmek istiyorlar bu şekilde. Bakın bu sahne Burada bakışmalar, izleyenler, bu aşktan anlayan, bilen insanlar bunu zaten herkes gördü bunu. Gerçek olduğunu hayatta, yani hayatta da gerçek olduğunu. Onların bu gerçek aşkları, duygularını yansıtmaları, yani gerçekten aşık olmaları ve onların en önemlisi çifti birbirlerine çok yakıştırmaları. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in birbirine gerçekten yakışması, uyumlu olması da hayran kitlesinin çoğalmasına ve sevilmesine sebep oldu. Bu dizideki bu yaptıkları bütün bu yakınlaşmalar, aşklar, ufak atışmalar aslında gerçek hayatta da var onların karakterinde ve yaşantısında. Bunu herkes çok iyi gördüğü ve bildiği için artık o yüzden çok büyük seviliyorlar, takip ediliyorlar. Evlenecekleri zaman bu şekilde bir şey olacaktır. O gelinlikten çok daha belki o öyle bir gelinlik olacak ya da çok daha farklı bir gelinlik olacak. Hande Erçel'in üstünde. Gerçek hayattaki evleneceklerini ben zaten söylemiştim size. Eğer inşallah tabii bir mani çıkmazsa. Kerem Bürsin'le işte ikisinin bu şekilde bir evlilikleri olacak. İnşallah önümüzdeki aylarda. Göreceğiz. Gerçek göreceğiz. Yani böyle işte olacak. Kucağına alacak. Elinde çiçeğini fırlatacak. Evlilik cüzdanı olacak. Ve bu şekilde olacak. Çocukları da çok tatlı bir şey olacak. Kiraz gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Efendim aşklarının bu şekilde güzel bir şekilde ekrana yansıttıkları tek şey şu an tabii ki dizi. Yani normal hayatta da dizi aralarında çekim aralarında görüyoruz tabii onların şeylerini az da olsa. Ama dizide onların işte aşkını görüyoruz. Tabii bunu böyle gören bazıları işte diyor ki işte onlar böyle rol yapıyor falan filan yapıyor. İşte PR yapıyor falan, aşık değiller. Tabii hala diyor diyenler var. Ama onlar artık ki dikkat edersiniz iyice azaldı. Düştü yani. Bu diziyi ayakta tutan onların aşkıydı. Hala da onların aşkı işte tutuyor. Hande Erçel'le Kerem Bürsin'in aşkından bahsediyorum. Serkan ve Eda'nın aşkına da bunu kolayca yansıtıyorlar izleyenler. Yani gerçek hayatta yaşadıkları bu aşk, duygular, sevgi rollerine yapmasına çok büyük katkı sağlıyor. Çok kolaylaştırıyor. Dolayısıyla sırıtmıyor. Yani sunilik olmadığı anlaşılıyor.
Öpüştükleri zaman, el ele tutuştukları zaman, sarıldıkları zaman, birbirlerine baktıkları zaman sırıtmıyor. Çünkü biz çok bir sürü dizi seyrettik, film seyrettik. Sırıtıyordu biliyorsunuz. Çok aşırı, yani ben aşığız diyenler dizide, öpüşüyoruz diyenler gerçekten sırıtıyordu. Yani rol yaptıkları anlaşılıyor. Yani pek çoğuna. O yüzden de tabii ki şimdi şu diyeceksiniz, her hani böyle aşk dizilerinde herkes birbirine aşık mı olma? Hayır değil. Ama genelde bakın, araştırın. Birbirlerinden elektrik alan ya da birbirlerini seven, dizi esnasında tanışıp da birbirlerine aşık olanlar o dizideki performansları daha da buna yansıtmayı çok daha iyi becermeye başlıyorlar izleyenler. Görülüyor bu. Ama elektrik hoşlanmıyorsa, işte elektrik pek öyle hani almıyorsa partnerinden bu şekilde sunilik de belli oluyor. <laughs> Ve burada tabii ki ikisi birbirine sanki için yaratılmışçasına hem dizi için hem birbirleri için bunu çok güzel bir şekilde gösteriyorlar hem dizide hem özel hayatlarında. Özel hayatlarında gösterdikleri için diziye çok kolay yansıyor. Dünya bunu görüyor. Dünyada o yüzden onlar için fan grupları devamlı paylaşımlarda bulunuyorlar ve onların her attıkları adım takip ediliyor. İstedikleri her şey anında dile getiriliyor ve dolayısıyla da çok güzel bir sinerji elde edilmiş durumda. Bizim için gurur verici bir tablo aslında bu. İki tane Türk oyuncunun ve de en önemlisi bir Türk, %100 yerli bir Türk yapımın tüm dünyada böyle başarılı olabilmesi hem de aşk dizisiyle çok önemli bir katkıdır ve çok önemlidir. Ben bunu söylemek istedim. Sizin yorumlarınızı tabii ki bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.